Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Skibidi Tuvalet videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Yeni bölüm geldi. Vallahi yeni bölüm geldi. yetmişinci bölüm arkadaşlar dün itibariyle bizlerle beraber yayınlanmış oldu ve biz de bugün sizlerle beraber Skibidi Toilet yetmiş üçün e, birinci kısmını arkadaşlar izleyeceğiz ve bakalım hikaye, macera, aksiyon, savaş, her şey var. Her şey var. Nereye gidecek hikayemiz merak ediyorum. Eğer de çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda kısaca ne oldu diye hatırlarsak Astro Skibidi Tuvalet'le Profesör kapışıyordu ve bizim e, Titanlar geldi. Vallahi bizim Titanlar geldi. Orada bitmişti. Bakalım neler olacak. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Like ve yorum bekliyorum. Aşağıdan like ve yorum yapın hadi bakalım. Hop başlattık bakalım. Oğlum aa yaralanmış, yarısı gitmiş. Oo, herkesin olamaz. Hoparlör gitmiş ya. Dokunma diyor. Bak kocası gitti galiba. Vallahi kocası gitti galiba. Oğlum sen de gidiyorsun. Aha. Ee, kaçak elektrik ala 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 yandı. Alev çıktı vallahi. Ne oldu? Aha biri bizi biri bizi mi izliyor? Ne oldu? Aa, skibidi tuvaletler. Arkadaşlar ee, baya baya gördüğünüz gibi yara almış. İyiyiz, iyiyiz. Hiç iyi değiliz aslında. Geliyorlar, gene geliyorlar. Bütün saldırılardan bir kare gösteriliyor şu anda. Ee, baya baya kötü durumdayız lan aslında. Aa, bizim kameraman e, en son tamir oluyormuş. Tamam bak bunları iyi, iyi hatırlamam iyi oldu. Tamam burada birazcık üstünlük sağlamışız. <laughs> Ne güzel attı yumruğu. Ee, ne olacak? Ne geliyor? Oğlum bak. Bunların işleri bir an önce bitmesi lazım. Aa, suratı da gitti onun. Şu anda sanırım bin dokuz yüz seksen beş September. Aha, deney üstündeyiz. Oğlum yoksa her şey bir deney miydi? No, I'm good. Dafuk. Dafuk değil mi o? Vallahi arkası dönük olan dafuqboom. Oğlum bak şu e, titanlar kazansın artık. Aha bize doğru bakıyor. Lan oğlum bak. Aha. Hikaye başka yerlere gidiyor arkadaşlar şu anda. Bizim e, kameralar, hoparlörler falan geldi. E, uçak indirme yapıyor. Savaş başladı. Silahları çektik. Üste saldırıyorlar. Baksanıza evet üste, üstümüze saldırıyorlardı. O ne lan, neymiş bu? Hop şunun işini bitir bakalım. Gözlüğünü alırım senin oradan. O headshot attım. Gözleri gitti. Gözleri gitti. Aa, al bakayım sen şunu. Al pompayı. Çivili pompayı suratına yersin. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Suratını dağıtırım. Ee, ne yaptı? Aa patladı vallahi. Oğlum tuvalet kağıdı attık ya e, klozete bir de. İyi misin? Ha bunun da kolu yok. Bunun da kolu yok. Bunun da kolu yok.
Bir şeyler geliyor gene. Aha üç, dört, beş. beş tane düşman geldi. Acaba biz kimiz şu anda? Oğlum tek atıyorum lan. Hepsine tek attık. Vallahi hepsine tek attık. İyiyiz, iyiyiz. Üstümüze saldırı oldu. Geldik kurtardık sizleri çocuklar, merak etmeyin. Aha. O ne lan öyle? Oğlum ben bunu ilk defa görüyorum. Sizler isimlerini biliyorsunuz arkadaşlar. Bunun isimlerini de yazmayı unutmayın. Bak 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 ne kadar çirkin. Oğlum. Dev bir şey geldi. Aha bir şey kaçıyor kaçıyor. Vallahi kaçtı. Kim geldi? Aa, profesör geldi gene ya. Profesör ama onlara saldırıyor. Kendi adamların değil miydi lan senin onlar? T V ne yapıyorsun? Hallettin mi? Bana bakıyor. Her şey okey dedi. Oğlum olaylar birazcık karıştı ha. Vallahi olaylar birazcık karıştı şu anda. Arkadaş olduk sanki. Aha. Konteyner düştü. Konteynerden ne çıkacak? Geldi gene bu tipine şey ettim, tükürdüm. La oğlum profesörün e, tek silahı vurulmuş zaten. Oğlum işlemiyor işte, işlemiyor. Aha. Kaç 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 kaç. Oğlum bu bizi yer, bu bizi bu bizi yer dedi derken ağzımı burnumu kırdı zaten. Profesör de gitti. Profesör de gitti. Bizi o konteyneri almamıza izin vermediler. O konteyneri çalacaktık. Oğlum. Ee, ne yapıyorsun? Ne geldi? Ne geldi? Büyük saldırı altında. Konteyner düştü. Konteyneri aldık. Konteyneri götüremediler. Ne oluyor? Ne yapıyorsun lan? Oo, çok havalısın. Çok havalıydı. Geldi bizim titanlar. Geldi bizim titanlar. Bir tanesi eksik. O da geldi. O da geldi. O da geldi. Ne oldu lan? He, kıstırıldın. Aa, neler oldu hakkında hiçbir fikrin yok gibi bir şey dedi. Sinirliyiz. Bak olaylar. Oğlum bu var ya kendini mi öldürüyor? Ne yapıyorsun lan? Sinirlendi, bayağı sinirlendi. Olamaz. Olamaz. Ortalık iyice karıştı arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen beşlere gittik. bin dokuz yüz seksen beşlerden birazcık görüntü gördük. Ee, burada bir tane konteyner çalmaya çalışıyorduk. O konteyneri çaldık gibi bir şey ama bu sanırım arkadaşlar yanlış anlamadıysam neler olduğu hakkında hiçbir fikrin yok dedi. Sanırım o konteynerde kötü bir şeyler var. Bir sonraki ikinci kısımda göreceğiz. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız like, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.